Merhabalar efendim. Gemi niçin yürümedi? İlyas Çelebi, Akhisar'da yetişen evliyalardan. Bir gün bazı talebesiyle deniz aşırı bir yere gidecek. Rıhtıma gelir ancak gemici onu almaz gemiye. Üstelik de hakaret eder. Tabi üzülür mübarek. Kırık kalple ayrılır rıhtımdan. O anda enteresan bir şey olur. Gemici hareket ettiremez gemiyi. Ne kadar uğraştıysa da nafile, gemi bir milim oynamaz yerinden. İşte o anda aklı başına gelir adamın. Bu işte bir hikmet var der ve çıkar gemiden. Koşar yetişir bu zata ve yalvarır, efendim lütfen buyurun gemiye, sizden ücret de almıyorum. Büyük veli gemiye biner binmez gemi başlar yürümeye. Gemici mi? Talebesi olur artık bu Allah dostunun. Bir gün iman ettikten sonra en mühim iş o imanı muhafaza etmektir buyurur. Bir kelime söylemekle iman elde edildiği gibi bir kelime ile de elden çıkabilir. Onu muhafaza altına almak lazımdır. İman mum alevine benzer, en ufak bir rüzgarla sönebilir. Sönmemesi için cam bir fenerle etrafını çevirmek lazımdır. Fenerden kasıt nedir hocam? İbadetlerdir. Namaz bir fenerdir mesela. Oruç, hac, dini sohbetler, dini kitapları okumak hepsi imanı muhafaza altına alan cam fenerler gibidir. Bir günde buyurur ki, Müslüman çok kıymetlidir. Dünyaya bedeldir. Müslüman, Müslümanın yüzüne bakmak ibadettir. Evet, müminin yüzüne sevgiyle bakana Cenab-ı Hak yüz ömre sevabı verir buyurur. Hikmeti nedir hocam derler. Çünkü Müslüman Allah'ın dostudur. Halis Müslümana gökteki melekler bile imrenerek bakarlar buyurur efendim. Fi emanillah.